Düzelsin diye özel hocaya gönderiyorum. Dershaneye gönderiyorum. İyi bir eğitim alsın diye elimden geleni yapıyorum. Kız gidiyor hırsızlık yapıyor.
Haklısın ama dersle fısla olmuyor bu işte. Etrafında bir sürü zengin çocuğu vardır. Hepsinin üstünde son moda pahalı kıyafetler. Sonra televizyondan, internetten her şeyi öğreniyorlar zaten. Ya ne yapsın, özeniyordur kızcağız işte.
Ben de özeniyorum. Benim de etrafımda onlar var. Gidip hırsızlık yapmayalım ama.
Dur bakalım.
Tamam canım, sakin ol. Korkmuştur o da, bir daha yapmaz zaten.
Hele bir yapsın.
Ya takma bu kadar kafana. Genç kız sonuçta. Hangimiz yapmadık ki ergenlikte saçma sapan şeyler? Ya Azra, derdin bu olsun, boş ver. Telefonda sesin o kadar kötü geldi ki. Ben Kerem'le kavga ettiniz, ayrıldınız falan sandım.
Küçükler.
Yok canım. Allah korusun.
<laughs>
Buradan başlayabiliriz. Telefonunu sessize al. Şu andan itibaren çıt çıkmayacak.